Herkese merhabalar arkadaşlar. İnkılap Tarihi öğretmeniniz Fatih Sefi ile birlikte bugün Atatürk'ün ilkelerinden olan Cumhuriyetçilik ile Milliyetçilik ilkelerini işleyeceksiniz. Cumhuriyetçilik ile dersimize giriş yapıyoruz. Cumhuriyetçilik, egemenliğin bir gruba veya bir kişiye değil, millete ait olmasıdır. Yani şimdi bize şunu demek istiyor. Cumhuriyetçilikte egemen olan kitle millettir. Yani millet egemenliği vardır. Ulus egemenliği vardır. Cumhuriyetçilik halkın kendi seçtiği kişilerle kendi kendisini yönetmesidir. Yani Cumhuriyet ile birlikte halk yönetime katılmış oluyordu. Peki Cumhuriyet ile halk yönetime nasıl katılıyordu? Arkadaşlar, Cumhuriyet ile halk yönetime seçim ile oy kullanarak katılıyordu. Dolayısıyla seçim gördüğümüz yerde de Cumhuriyetçiliğin aklımıza gelmesi gerekiyormuş. Çünkü halk seçim ile oy kullanarak yönetime katılıyormuş. Halkın yönetime katıldığı ilkeye ise Cumhuriyetçilik ilkesi adını veriyorduk. Cumhuriyetçilikte egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yani bu maddede de bize millet egemenliği, yani ulus egemenliğinden bahsediyor. Egemenlik koşulsuz şartsız millete aitmiş. Ayrıca seçme hakkı herkese tanınıyormuş. Yani bir kişiye ya da bir sınıfa değil, bütün halka seçme ve seçilme hakkı tanınıyormuş. Cumhuriyetçilikte anayasal yönetim vardır. Bir yerde anayasal yönetim varsa orada kanun üstünlüğü vardır. Kanun üstünlüğü varsa herkes o kanunlara uymak zorundaymış. Cumhurbaşkanı da aynı kanuna uymak zorunda, köylüsü çiftçisi de aynı kurallara, kanunlara uymak zorundaymış. O zaman anayasa gördüğümüz yerde de cumhuriyetçilik ilkesi aklımıza gelmesi gerekiyormuş. Cumhuriyetçilikte kararları milletin seçtiği meclis veriyordu. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi kararları veriyormuş. Meclise gidecek milletvekillerini ise halk seçiyordu. Dolayısıyla halk yönetime dolaylı olarak katılmış oluyordu. Millet egemenliğini görürsek cumhuriyetçilik diyoruz. Seçim görürsek cumhuriyetçilik diyoruz. Demokrasi ve anayasayı görüyorsak yine cumhuriyetçilik dememiz gerekiyor. Cumhuriyetçilikte devleti yöneten kişiler halk tarafından seçilirdi. Bunu söylemiştik. Ancak seçilen kişiler belirli bir süreliğine seçilir. Eğer memnun kalmazsak tekrardan seçmeme hakkına sahibiz. Eğer memnun kalırsak tekrardan seçme hakkına da sahibiz. Yani seçtiğimiz kişiler belirli süreliğine geliyormuş. Memnun kalırsak devam ediyormuşuz. Memnun kalmazsak devam etmeye de biliyormuşuz. Yani Cumhuriyet saltanat sistemine ve monarşiye karşıymış. Yani babadan oğula geçen sisteme ve tek kişinin hakim olduğu sisteme karşıymış. Arkadaşlar şimdi de Cumhuriyetçilik ile alakalı inkılaplara göz atalım. Halifeliğin kaldırılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, saltanatın kaldırılması, Cumhuriyet'in ilanı, çok partili hayata geçiş denemeleri, kadınlara siyasi hakların verilmesi, Ordunun siyasetten ayrılması, seçmen yaşının düşürülmesi. Bunlar cumhuriyetçilik alanında yapılan çalışmalara örnek olarak verebileceğimiz inkılaplardır arkadaşlar. Milliyetçilik ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Milliyetçilik ilkesinin üç tane ayırt edici önemli özelliği vardır. Bunlardan birincisi Türk milletini sevmek, bu uğurda çalışmak. Bakın arkadaşlar, milliyetçilik milletini sevmek, onu yüceltme amacını benimsemek ve bu uğurda çalışmak anlamına gelmektedir. Eğer bir soruda Türk milletini sevmeden, bu uğurda çalışmaktan ve Türk milletini yüceltmekten bahsediyorsa aklımıza milliyetçilik gelecek. İkinci önemli maddeye bakacak olursak, milli birlik ve beraberliği göreceğiz. Eğer bir soruda milli birlik ve beraberlikten bahsediyorsa aklımıza milliyetçiliğin gelmesi gerekiyor. Çünkü Atatürk'ün amacı milli birlik ve beraberlik doğrultusunda güçlü bir Türkiye oluşturmaktı. Eğer bu doğrultuda yapılan bir çalışma ya da bir inkılap varsa milliyetçiliğe giriyor arkadaşlar. Üçüncü ve en önemli maddemize gelecek olursak ulusal bağımsızlığı görmekteyiz. Eğer bir soruda bağımsızlıktan bahsediyorsa ya da bu uğurda yapılan herhangi bir çalışmadan bahsediyorsa aklımıza kesinlikle milliyetçiliğin gelmesi gerekiyor. Milliyetçiliğin en önemli anahtar kelimesi ise Türk kelimesidir. Eğer yapılan bir çalışmanın ya da bir inkılabın önünde Türk kelimesi geçiyorsa o ilke kesinlikle milliyetçilik ilkesine girer. Örneğin Türk Dil Kurumu, örneğin Türk Tarih Kurumu ya da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Arkadaşlar şimdi de Atatürk'ün milliyetçilik anlayışından biraz bahsetmek istiyorum. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı diğer devletlerin milliyetçilik anlayışından tamamen farklıdır. Atatürk der ki dini, dili, ırkı, cinsiyeti, mezhebe ne olursa olsun hiç fark etmez diyor. Eğer bir insan kendisine Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı hissediyorsa o kişi Türktür. Yani Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ırkçılık yoktur. Peki Atatürk'ün milliyetçilik anlayışında ne vardır? Duygu birliği vardır. Duygu birliği. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı ırkçılığı reddeder, duygu birliğini savunur. Eğer bir insan kendisini Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı hissediyorsa o kişi Türk vatandaşıdır. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı sömürgeciliğe karşıdır. Saldırganlığı reddeder. Barıştan yanadır. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı güçlü bir Türkiye'yi amaçlar. Atatürk'ün milliyetçilik anlayışı ayrıştırıcı değil, birleştiricidir.
Bu kısım oldukça önemli. Karşımıza çıkma ihtimali oldukça yüksek. O yüzden dikkat edelim. Ayrıca soruların içerisinde milli eğitimden bahsediyorsa, milli kültürden, manevi değerlerden ve Türklük şuurundan bahsediyorsa yine aklımıza milliyetçiliğin gelmesi gerekiyor. Şimdi de milliyetçilik alanında yapılan inkılaplara örnekler verelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını biz cumhuriyetçiliğe de söylemiştik ancak milliyetçilik için de söylüyoruz. Milliyetçiliğe girmesinin sebebi ise Türk Meclisi olmasıdır. Yani milli bir meclis olduğu için milliyetçiliğe giriyor. O zaman bir inkılap birden fazla ilkeye girebiliyormuş. Kapitülasyonların kaldırılması da milliyetçiliğe giriyor. Kapitülasyonların kaldırılması ile birlikte yabancıların ekonomi üzerindeki etkisi azaldı, yerli ekonomi güçlenmeye başladı. Ekonomide yabancılara tanınan ayrıcalıklar kaldırıldı. Yerli ekonomi yani milli ekonomi gelişmeye başladı. Ekonomide bağımsız bir hale gelmeye başladık. E, bağımsızlık ile alakalı bir şey görürsek zaten aklımıza milliyetçiliğin gelmesi gerekiyordu. Kapitülasyonlar da bizim ekonomik bağımsızlığa kavuşmamız yolunda önemli bir adımdı. O yüzden milliyetçiliğe girer. Türk Tarih Kurumu ve Türk Dil Kurumu, ikisinde de Türk olduğu için unutmuyoruz, milliyetçiliğe giriyor. Kabotaj Kanunu da milliyetçiliğe giriyor. Önce kabotaj neydi onu hatırlayalım. Kabotaj dediği Fransızca bir kelimeydi. Limanlarda yolcu ve yük taşıma hakkına verilen isim kabotajdı. Önceden bu hak daha çok yabancıların elindeydi. Kabotaj Kanunu ile birlikte bu hakkı yabancılardan alıp Türklere veriyoruz. E, Türk'ü yüceltmiş olduk. Yabancı etkisini kırmış olduk. Ekonomiyi daha çok millileştirmiş olduk. Ekonomide daha bağımsız hale gelmiş olduğumuz için milliyetçiliğe giriyor. Misak-ı iktisadi kararları da milliyetçiliğe girer. Çünkü misak-ı iktisadi kararları ile birlikte milli ekonominin temelleri atılmış oldu. Son olarak da yabancı okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması da milliyetçiliğe giriyor. Böylece eğitim sistemimiz daha milli hale gelmiş oldu. Eğitimde yabancıların etkisi kırılmış, Türk etkisi artırılmış oldu. O yüzden milliyetçiliğe giriyor. Bakın arkadaşlar, son olarak önemli bir not söylemek istiyorum. Eğer yapılan bir çalışma yabancı etkisini kırıp Türk etkisini artırıyorsa kesinlikle milliyetçiliğe girer. Yabancıdan alıp Türk'e veriyorsa, yabancının etkisini azaltıp Türk'ün etkisini artırıyorsa kesinlikle milliyetçiliğe girer. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.